Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Basketbol oyunu.
Bugün kardeşimle beraber Roblox'ta basketbol oynayacağız. Birbirinden güzel sayılar atacağız ve rakibimizin sayı atmasını engellemeye çalışacağız. Umarım bunu başarabiliriz.
Ben 38 yıldır basketbol oynuyorum.
Tabii ki de inanmayan varsa hemen şu anda videodan çıksın kardeşim.
Arkadaşlar videomuzu like atıp ve kanalımıza abone oldunuz değil mi?
Olmuşlardır. Olduysanız adamsınız. Hadi gelin şimdi basket maçı yapmaya başlayalım. Şu anda oyunumuza girdik. Takım kaptanı için oy ver diyor. Ben kendime oy vereceğim. Sen de bana oy versene.
Kendime oy verdim.
Ya bana ver bana. Tam diğer turda sana oy veririz hadi. Verdin mi bana oy?
Hayır. Ya tamam, ben sana oy verdim.
Aha, takım seçti. Hangi takımı seçecek ki? Sen de ben aynı takımda mıyız?
Herhalde aynı takımdayız.
Oo, hangisini seçelim? Ben şunu seçeceğim. PHX Phoenix'i seçeceğim ben. Evet. Ve ne diyor şimdi? Ben Ertuğrul'a oy verdim. Ha, takımımız adam alıyoruz. Ben seni aldım takımıma.
Tamam.
Ege var, onu alalım. Tamam. Ertuğrul sen de aynı takımdayız. Hayatında daha önce hiç basketbol oynadın mı?
<laughs>
Oynamadın değil mi? <laughs> Senden mükemmel bir performans bekliyorum şimdi Ertuğrul. Bizim takımımız kazanmak zorunda. Aha, topu almaya çalış, almaya çalış. Hadi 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 hadi, maç başladı, bir anda başladı. Oyunu çok iyi yapmışlar. Hop, aldık mı? Hadi, alamadık, alamadık. Bloklayın abicim. Çalın topu. Aa, çaldım. Vallahi billahi çaldım. Hadi hadi hadi. Bu atak sayı olsun, sayı olsun.
Koşuyorum.
Pas pas, smaç bas, smaç bas oğlum. Smaç bas. Atamadın ya. Atman lazımdı ama olmaz ki böyle ya. Hayır, tutun tutun tutun. Defans niye boş Ertuğrul, koş. Bir şeyler yapman lazım Ertuğrul. Önüne geç adamın. Hayır. Üçlük yedik. Al işte, daha kötü bir başlangıç olamazdı ya.
Herhalde 1-0 önde.
3-0. Bir köşeye gidip sayıyı kullansın. Git Ertuğrul, köşeye git.
Tamam.
Git topu bana at hadi. Atman lazım. Nasıl atacaksın? Anam, acele etmediğimiz için top rakibe geçti. Al işte. Tamam, moral bozmak yok. Daha maç yeni başladı. Olur böyle şeyler. Adamın top atmasını aha, boşta adam var. Savunun. Savun savun, çal. Blokla blokla. Çalın manyağı. Hayır. Bastı mı smaç? Tam basamadı ama adamlar aldı topu. Çocuğum hayır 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 hayır. Ya bu adam ne her attığını sokuyor ya. Köşeye geleceğiz şimdi, kullanmamız lazım. Nasıl atılıyor ki bu?
At bana at.
He, tamam buldum.
Niye bana atmadın ya?
Özür dilerim. Paslı o, paslı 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 çocuğum, pas at. Ya bak, takım kaptanıyım ben, bana pas atsana. Hadi sayı at bari. Ege yap şunu. Ege al işte, kaptırdı. Pas atmazsam böyle olur.
6-0 öndeler.
Evet, 6-0 öndeler. Bu adam galiba kullanmayı bilmiyor bunu. Top bize geçecek şimdi birazdan. Ertuğrul sana pas atacağım, hazır ol. Hazır ol, dur. Ertuğrul al. Al sen de şut. Şut, basket. Basket at. Dön. Allah. Hadi be. Şimdi ben de şöyle yapsam. Ben attım. Basket mi? İşte bu be, çak. Çak.
Yeniyoruz.
Yenmiyoruz. 6-2 yeniliyoruz ama olsun. Anam, adamlar baskete gidecek şimdi. Ha, bunlardan kimse kullanmıyor. Top yine bize geçecek. Ertuğrul hazır ol, tamam mı? İstiyorsan ben geçeyim oraya. Sen mi geçeceksin ben mi? Adam geçti ya.
Ben
Ve bize geçti. Tamam geç. Git oraya, mavi yere git. Mavi yere git. Ben gidiyorum. Topu sana atacağım. Hazır mısın? Al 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 al.
hazırım.
Şut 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 şut. Anam, topu niye dışarı çıkardın Ertuğrul? Bu çizginin dışına çıkarsan adamlara geçer top. Sen basketbol bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Aha pas attılar. Şu sakın sahanın dışına çıkma. Hayır lütfen sokma. Ya bu adam her attığını sokuyor ama olmaz böyle ya.
Hayır hile. Bak.
Adam çok iyi basketçi. Ertuğrul al. Al al. Paslı oynayabiliriz bak, pas atabilirsin bana istediğin zaman, tamam mı? Hadi bir şeyler yap Ertuğrul, kaptırma topu, kaptırma, pas mas at bari. Pas at, bir şey yap ya, ne yapıyorsun orada, süremiz bitiyor. 10 saniye kaldı. Pas at, şut at, bir şey yap çabuk. Hadi Ertuğrul, kaptırdın, niye pas atmıyorsun ya?
Hayır pas atmayı bilmiyorum.
Of, engelleyin lütfen, bu girmesin. Lütfen. Aldım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi kendi kendime gidiyorum. Takım ileri takım. Şöyle dursam üçlük atabilir miyim? Ya arkadan vurdular bana ya.
O top bize geçecek diye.
Abi tekrardan bende top. Şöyle bir çalım yapsam. Evet, sağ çek sol çek. Bir şut. Basket mi? Hayır. Tamam, yine alacağım topu, aldım. Bir tane daha çekeceğim şimdi. Hop. Blok yedim. Adamlar çok fena oynuyorlar.
Hop.
Çalmam lazım. Top. Oy, nereye attı? Hayır hayır hayır, onu atmayın, onu atmayın. O üçlüyü çok iyi atıyor ya bu adam.
Bu adam iyi oynuyor basketbolu.
Çok iyi oynuyor. Başka bir şey bulmam lazım ya. Ben 3 numaraya pas atıyorum şu anda. 3 numara al. Hadi 3 numara yap bir şeyler. Üçlük hadi. Hadi be.
Üçlü kötü oynuyor. Bana atsaydın.
Üçlük isim değil Ertuğrul. Üçlük bir sayı çeşidi. Aldırtmıyorlar topu. Aldırtmıyorlar. Yine pas geldi. Hayır, daha fazla üçlük yemek istemiyorum ben. Ya yeter. Takıma ne kadar kazma varsa hepsini almışım ya.
Oha kaç olmuşlar.
15'e 2 oldu. 15'e 2.
Oha kardeşim.
Pas mas atın, bir şeyler yapın. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Bloklayabildik mi? Aha blokladım galiba. Atamadı sonunda. Hadi hadi hadi.
Hadi pas.
Pas. Lan benim adama çarptı top. Bloklamamız lazım. Bloklamamız lazım. Blok blok, hayır. Hadi takım hadi. Kaptın mı reboundu? Hadi pas. Paslı. Adamlar almış topu. Bir şeyler yapın. 2 sayı daha yedik. Al işte. Hiç iyi değil. Durum hiç iyi gitmiyor Ertuğrul şu anda. Adamların potasının dibine koş. Çabuk. Çabuk. Hadi Ertuğrul hadi. Şut. Şut. Ertuğrul şut. Şut at. Oo! Hadi be. Bak yine üçlük yiyeceğiz. Yine üçlük yiyeceğiz. Yine üçlüğü yedik. Tamam Ertuğrul koş. Adamların potasına git. Bizim potaya gelme. Adamların potasına git.
Bu mu?
Evet. Pas atıyorum. Attım sana. Tut. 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 At onu. At onu. Oo! Ya hadi be.
Tamam.
Ya Ertuğrul ama yapman lazım. Bunları alman lazım. Adam ta orta sahadan atıyor. Attı bile.
Oh.
Çok kötü ya. Yine pas atacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Attım. At onu Ertuğrul. Bak bomboşsun. At. Ya tutsana Ertuğrul. Topu nasıl tutamazsın ya? Yine attılar. Adam pota altında bomboş. Smacı bassamadı. Bizim takım çok çöp ama ya. Gel Ertuğrul da top. Ertuğrul at onu. Tut topu tut. Ya tamam geri gel. Defans oyna bari. Forvetle atamıyorsun sen. Pas at pas. Bas bas.
Bir numaraya.
Ya niye bire bastın bana atmadın? 2 numaraya bas dedim ya sana Ertuğrul. 2 numara benim. Bana atacaktın. Hadi beyler hadi hadi engelleyin şunu, bloklayın. Yemeyelim, onu da yedik. Onu da yedik. Rezillik 26'ya 2. Allah'tan namus sayısı attım. Ertuğrul bir tane de senin atman lazım Ertuğrul.
Oo, ben bir daha sana pas atmayacağım ama sen tutamıyorsun topları. Hadi be abicim be. Hadi be, hadi be, hadi be. Bir şeyler yapın be. Alın şu topu artık. Bloklayın, bir şey yapın şu adama.
Hayır.
Blok. Blok. Hadi girmesin. Çok iyi, çok iyi. Bir tane daha. Oy, blok geldi. Fena blok koydum. Adam ama smaç bastı ya. Ha yine aldım. Ertuğrul koş. Tut. Sen de bana pas at. Ha bu sen değil misin? Bu Ege'ymiş. Tamam. Sıkıntı yok. At onu Ege. Ege at onu. Ege smacı bastı ve güzel. <laughs> 26'ya 4 son 38 saniye. Yemeyelim. Daha yeni sayı attık. Yemeyelim. Lütfen yemeyelim. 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 Yedik.
Ya ama onlarınki çok iyi.
Tut. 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 At onu Ertuğrul. At o sayıyı. At o sayıyı. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Kaptırdın mı? Oo, hadi beyler. Mücadeleye devam. Top kimde? Top bizde değil ya. Adamlara geçmiş top. Son 15 saniye. Alın şu topu bari, bir şeyler yapın. Bu kim, Arabistan'dan mı gelmiş basket oynuyor? Ne yapıyor bu? Bloklamamız falan lazım ve blokladık, güzel. Pas pas pas. Hadi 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 hadi. Bu da olsun. Üçlük geliyor derken blok yedi ve maç bitti.
Onlar kazandı.
Ha, ilk yarı bitmiş. Tamam tamam, çeviririz maçı buradan, çeviririz. Yani çeviririz değil mi Ertuğrul?
Çeviririz. Çeviririz.
Pas pas pas. Pas at be. Hadi beyler hadi. Ya dışarı çıkar topu. Ertuğrul pasla oynamamız lazım, tamam mı?
E tamam.
Top, oy ya, kimse bu adamı niye savunmuyor? Atıyorlar bunlar, her şeyi atıyorlar ama ya.
Hayır ya, hile.
Oho. Ertuğrul tut, sana attım. Bomboşsun. Sakin ol. Sakin ol. Ama tutsana topu, niye toptan kaçıyorsun?
Ya topun olduğu yere geldim.
Hayır bak, yine aynı sayıyı yemeyelim ama aynı sayıyı. Oho. Ben kullanmıyorum kardeşim bu atışları. Başkası kullansın ya. Ertuğrul sen kullan geri gelip. Sen forvetle oynama bak, tutamıyorsun topları. Geri gel, geride oyna bari. Adam da sana pas atmış ya. Bak şu adamı lütfen bir artık savunsun. Adam hepsini sokuyor ya topların. Allah Allah. Ben de şurada bekleyeyim o zaman. Bekle ya. Bana pas atsınlar da buradan şey yapayım ben. Basket masket atarım. Yolla bana, yolla. Nereye yolluyorsunuz? Tamam. Sarı Nuba attı. Pas. Pas, boştayım. Ertuğrul adamların kafasını karıştır, bir şeyler yap. Kaptırmayın be beyler be, kaptırma.
Ben
Aa, basket. Nereye attın topu Ertuğrul? Niye pas attın? Şut atsaydın ya. Aha bende. Bende değilmiş. Pas. Paslı beyler. Buradayım koçum. Ya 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 ya. Top kimde? Aha bizim adam da yine. Şut geldi. Kötü bir şuttu galiba. Aha bende şimdi. Alamadık. Alamadık. Şu adamı savunun çabuk. Hayır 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 hayır. O adamı pas atmalarına izin veremeyiz. Adama çoktan gelmiş bile ya.
ya ama 2 numaraydı. Üçü karış.
Ertuğrul bu adamı savunur musun sen lütfen?
Ne yapacağımı bilmiyorum o adamı.
Adamın yanında dur, ona pas atmalarını engelle. Oyun ne oldu? Bug'a mı girdi? Niye bende her şey böyle laglı oldu bir anda?
Oha! Oha ya! Oha!
Ben de oyun bir bug'a girdi. Ben bir reset karakter mi çeksem, ne yapsam ya? Tekrardan geldim. 43'e 7'ymiş skor. Harika. 46 mı oldular? <laughs> Ben daha bir şey demiyorum. Ertuğrul git atışı kullan. Nereye gidiyorsun? Pas at bana.
Tamam atışı.
Çabuk 2 numaraya falan bas. Bana pas at çabuk.
Hadi bas artık oradan bir sayı, süre bitecek. Başka adamlara attın. Olur öyle, paslı paslı beyler, boştayım. Üçlük üçlük. Ya kaptırma işte ya. Futbol oyununda da aynı, basket oyununda da aynı. Kimse pas atmıyor. Alın bari şu adamdan topu. Kapabildik mi? Kapamadık. Arap gel buraya. Bir şeyler yap, bir şeyler yapın, bir şeyler yapın. Oynamasına izin vermeyin. Yo, bunlar her attıklarını atıyorlar ya. Sana atacağım, hazır mısın? Tut tut.
Hazırım.
Sen de bana geri at. Kaç. Ertuğrul dışarı çıkardın topu, adamlara verdin.
<laughs>
Hayır ya, hayır ya. Blok. Hop. <laughs> Ya şaka mı bu? Git kullan Ertuğrul, git kullan. Noktanın oraya git. Benim üstümdeki sayı kaç? 4. 4 numaraya basarsan bana atarsın. 4'e bas. Ha. Evet evet evet. Topu vermem. Şöyle yapsak hoppa bir çalım. Şimdi buna basınca ne oluyor? Hoppa bir çalım daha. Ben de size pas atmıyorum. Var mı beyler? Gideceğim smaç atacağım. Şöyle yaptık.
Hop.
Hoppa. Adamlar aldı topu. Ben oynarken adamlar topu aldı ya.
Ya sana atmıştım ne güzel.
Hop ve evet, bu adamlar işi çözmüşler. Pas pas, boştayım. Evet. Şimdi smaç basmak istiyorum ben. Smaç nasıl basılıyor da basmayıp şöyle atsam ne olur?
Pas.
Ana. Ha, E'ye basıp şut atıyorduk. Doğru. Unuttum ben onu ya. Ben de mouse'la atıyoruz sandım. Tamam, benim hatam, benim hatam. Hadi çocuğum, at onu, yap onu, yap şunu. Hop. Top nerede? Oğlum top nerede?
Top yok.
Heh.
Ben?
Top evet adamlarda. Şu an aha, aldım topu.
Pas ver, pas.
Ve o iyi blok yedim, çok kötü ya. Oradan pas atamam Ertuğrul. Lan top yine bende.
Pas.
Al al al. Ya adama bıraktın topu.
Hayır, sen bana pas atmadın.
Attım attım. Engelleyin şunu. Şu maç artık bitebilir mi ya? Biraz da dengeli takımlar olsun. Adamlar bizi haşat ettiler. Oo. <laughs> Her attıklarını sokuyorlar ya.
Bobby.
Kullan kullan, çabuk kullan Ertuğrul.
Hop.
4 4 4 numara, 4 numara, 4 numara.
4'e bastım.
Hoppa. Top kimde? Rakibe gitti ya. Hadi alın şundan. Adam Michael Jordan mısın? Nesin sen ya? LeBron James misin? Bak bu adam bırak abi, bırak, atıyor. Hepsini atıyor. Kaçırmıyor ki hiçbirini. Ah, bunu kaçırdı. Ama reboundı da adamlar aldı yine. Blok blok. Pas attılar. Hayır, niye kimse savunmuyor şu adamı? Ve evet, bu da kaçırdı. Hepsi sırayla şut atıyor resmen ya. Heh, dışarı çıktı. Pas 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 pas. Kime attı? Bizim Lavo. Ege at onu. Yap şunu Ege. Üçlüye çıktı.
Ege.
Geri girdi. Ege smaç.
Ege bak.
Güzel. Acaba smaç nasıl atılıyor ya?
Çok merak ettim. 9'uz.
Evet, adamlar da 57.
Ve hala yeniliyoruz.
Bak bak bak, bunlar kendi aralarında paslaşıyorlar sürekli. O on atıyor, on atıyor. Güzel atak geliştirdiler ve 3 sayıyla taçlandırdılar bunu. İleri pas atmam lazım bir an önce gidip. Kime atsam ki? 3 numaraya doğru atıyorum Ege'ye. Ege sen topu alana kadar ayakta uyuyorsun Ege.
Bak bebe, benim formam kaç?
Bilmiyorum da sayı yiyeceğiz galiba. Onu anlayabildim şu an. Hayır hayır, blok. Ve bir 3 sayı daha geldi.
Aga ya ben bu maçı devam edemem bunda.
Ertuğrul sona kadar 30 saniye kaldı zaten, dayan. Adamlar hem çok iyi şut atıyor hem de çok iyi savunma yapıyorlar. Bir de hepsi çok iyi ya.
Ya böyle iş mi olur kardeşim?
Yani özenle mi seçip karşıma geçtiniz benim kardeşim siz ya? Aa! Hadi bloklayın, alın şu topu şundan ya. Alın şu topu şundan. Alın. Helal. Sarı git sarı. Oyalıyorum ben bu adamı sana gelmesin diye. Şut işte bu be. 63'e 12. <laughs>
Çok farklı.
Acayip farklı, öyle böyle değil Ertuğrul. Yani rezillik şu an bizim yaptığımız şey. Oy, blokladım mı? Yok. Engel. Aha, top bizde, top bizde, top bizde, pas. Hadi hadi Ege, yap şunu artık. Hadi Ege.
Ege.
Ve maç bitti. Olur böyle şeyler, olur aslında ya. Bir dakika, bitmedi mi? Devam mı ediyor? Ne oluyor?
Yok kazandılar.
Evet, adamlar kazandı değil mi? Doğru. Neyse, ilk oyunumuzda oyunu öğrenmeye çalıştık diyelim. Eğer arkadaşlar bu oyunu beğendiyseniz videoya bol bol like atın. Biz de diğer bölümde kendimizi hepten geliştirelim ve daha iyi bir maç çıkaralım, değil mi Ertuğrul?
Hı hı.
Bu videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.